Çok değerli il başkanım, değerli milletvekillerim, çok değerli kadın kolları ve gençlik kolları başkanlarım, Burdur'un sivil toplum kuruluşları, vakıfları, dernekleri, temsilcileri ve diğer Burdurlu hemşerilerim var. Saygıdeğer basın mensupları, hepinizi saygıyla, sevgiyle, hürmetle selamlıyorum. Bugün Burdur'dayız. Arkadaşlarım da dediği gibi Türkiye'nin birkaç iline gidiyoruz. Ben de birkaç ile gittim. Ee, bundan sonra bir Antalya'mız kaldı. İnşallah oraya da gideceğim. Türkiye Buluşmaları adı altında böyle bir program düzenlendi. Ee, bu niye gerekli? Çünkü şöyle, geçtiğimiz Ağustos ayında yirmi üçüncü yılımızı kutladık. AK Parti'nin kuruluşunun yirmi üçüncü yılı kutlandı. Ve şunu gördük. otuz bir Mart'tan sonra kendimiz parti olarak millet bize ne söyledi, bu sandık bize ne gösterdi, ne yapmamız gerektiğini, sorumluluklarımız nedir diye kendi aramızda istişareler yaptık ki aylarca sürdü belki. Ve sonuçta biz bu ülkenin insanıyla, bu ülkenin milletiyle, Türkiye ile, bu millette bir kader ortaklığı yaptığımız ve bu ülkeyi birlikte idare etmemiz gerektiğini, diğer başka grup, parti ne derseniz hiçbirinin Türkiye'yi yönetmeyle ilgili hiçbir hazırlığı olmadığını, hiçbir projelerin olmadığını ve bu nedenle de bu ülkeyle beraber bu ülkeyi AK Parti'nin yönetmesi gerektiğini, yönetebileceğini, sürdürebileceğine inandık. Bu amaçla da tekrar Bismillah diyerek bütün ekip halinde Türkiye'nin her köşesine, her ilçesine, her beldesine gitme kararı aldık. Her tarafa gittiğimizde inanın köylere, beldelere, ilçelere, illere gördüğümüz şu: AK Parti her yerde imzasını atmış. Her yerde bir yatırımımız. Türkiye'nin her tarafında hiçbir ayrım yapmadan, doğusuyla, batısıyla, kuzeyiyle, güneyiyle her bölgeye yatırım yapmış bir parti. Hizmet etmeye gelmişiz. Bu millet hakikaten hizmeti hak etmiş. Yıllardır bize önümüzü açmış, destek vermiş ve biz de bu millete hizmet etmek için çaba sarf etmişiz. Bu çabayı devam ettirmemiz gerektiğine inandık, gördük. Çünkü diğer partilerin tek bir projesi yok. Hiçbir projeleri yok. Sadece şu anda bakıyorsunuz laf, başka ortada tek bir böyle elle gösterecek bir yatırımları yok. Büyükşehir belediyelerini iki bin on dokuzdan beri aldıkları belediyeler var. Bu defa da aldılar. E gidip görün veya hepiniz yaşıyorsunuz. Yani İzmir'de balıklar bile hava alamıyor. İzmir'e girilmiyor. İstanbul desen kim tarafından yönetiliyor, başkan nerede desen ortada yok. Ankara gene öyle. İnanın sadece yaptıkları birbirlerinin ayağına basmak, birbirlerinin arkasına kumpas kurmak, konuşma sırasında nasıl boşluğa düşürdüğünü, onu kovalamak, takip etmek, başka da hiçbir şey yaptıkları yok. Biz bu milleti bu insanlara teslim etme durumunda değiliz. Bunu yapamayız. Birlikte bu ülkeyi götüreceğiz. Çünkü biz bu milletin derdiyle dertlenmişiz. İşçisiyle, memuruyla, emeklisiyle sıkıntılarını çok iyi anlamış durumdayız. Ve biz hep beraber, biz onlarla birlikte her ne kadar sıkıntılarımız olsa bile biz diyoruz ki iman varsa imkan da vardır. Her ne kadar pandemi, savaş, arkasından asrın depremi, bunlar hepsi gerçekten büyük olaylar ve bizi, ekonomimizi sarsan büyük olaylar ama bütün bunlara rağmen toparlanma dönemine ve Türkiye ekonomisini tekrar eski düzeyine getirme çalışmaları başlamıştır. Bugün on beş Temmuz iki bin on altıda enflasyon yüzde altılar civarındayken ve faizler dört buçuklardayken yaşadığımız olayları gördünüz. İçeriden ve dışarıdan destekli bu ülkenin demokrasisine, özgürlüğüne, ekonomisine, her şeyine vurulan darbeyi gördünüz. İçeriden ve dışarıdan. Destekçilerini de gördük. Ama daha sonraki gelişmelerde gerçekten bu saydığımız pandemi dönemi, savaş ve daha sonraki deprem ki deprem yüz milyar dolar bize maliyeti en azından ülke fiyat istikrarı bakımından bir dengesizliğe girdiği hepimize malum. Bunu inkar etmek mümkün değil. Ama makro planda yapılan çalışmalar, yapılan gayretler en kısa zamanda mutlaka cevabını görüyoruz ve şu andan itibaren yıl sonuna kadar da bu yapılan çalışmalarda Türkiye makro planda ekonomik olarak istikrara kavuşacak. İçimizde ne kaldı geride? Mikro planda dezavantajlı gruplarımız var. Emeklilerimiz, çalışan işçilerimiz ve tek gelirli olan aileler. Bunlardaki vazife hepimize düşüyor. S T K'lara düşüyor, vakıflara, derneklere, siyasi kadrolara düşüyor, kaymakamlara düşüyor. Tek tek bu insanımızı bulup kaynak aktarmamız bizim görevimiz.
Ama dışarıya baktığınızda Türkiye dünyada büyüyen ülkeler arasında devamlı ilk sıralarda. Makro planda. İhracatımız artıyor. Merkez Bankası rezervleri artıyor. C D S primimiz yedi yüzlerden altı yüz yedi yüzlerden iki yüz yetmişlere düştü. Risk primimiz. Ve kredi derecelendirme kuruluşları Türkiye'nin notunu devamlı artırıyor. Biri değil, ikisi değil, hepsi. Dıştan gelen sermaye de geliyor. Fiyat istikrarında temel maddeler, temel inşaattaki demiri, çimentosu vesaire ham maddeler fiyatları geriye doğru çekilmeye başladı. En son Merkez Bankası'nın ve Amerika Merkez Bankası'nın Fed'in yaptığı faiz indirimi bütün dünya merkez bankalarını da etkileyecek ve mutlak suretle faizler geriye doğru gelecek. Ben reel olarak bankaların bu haftadan, hafta başından itibaren geriye çektiklerini fiilen biliyorum. Ama bu ne kadar hızlı olacak? Yılbaşına kadar göreceğiz. iki bin yirmi beş nekahat devri olarak geçebilir, evresi olarak. Ama iki bin yirmi altıdan sonra mutlaka Türkiye ekonomisi tekrar sıçrama noktasına gelecek. iki bin yirmi altı kırılma noktası. iki bin yirmi beşte biz bütün fiyat dengelemelerini yaparız. İnşallah. Bizim şu andaki gayretimiz bu dezavantajlı grupları çok daha fazla ezdirmeden, ki başta emekliler veya tek gelirli olanlar, onları bulup çıkarıp onlara direkt devlet desteği vermek. Zaten sosyal politikalar ve aile bakanlıklarımız, diğer sosyal yardımlarımızın amacı bu. Çok zor bir şey de değil. Bunlar hepsi bilinen şeyler. Ama ben bunların da en kısa zamanda bulunabileceğini, ki yapılıyor yani. Sıkıntıda olanlar bir bir bulunuyor. Gözden kaçanlar varsa hepinizden bu konuda hem bizleri hem kaymakamlıkları, muhtarları ikaz edip işte şu şurada, bu burada demenizi de istirham ediyorum. Onun dışında tabii yatırımlar bu sene için sadece demir yolları, suyla ilgili baraj ve göletler ve diğer sağlıkla ilgili olan kısımlarda hiç kesintiye gidilmedi. Ancak çok uzun vadeli yatırımlar, yap işlet devret modelleri, işte karayolları veya başka yatırımlarla ilgili olanlarda kısıntıya gidildi. Bir sıkı para politikası uygulandığı kesin. Bunu hepimiz biliyoruz. Ama önümüzdeki günlerde bilhassa esnafımıza, sanatkarımıza, yatırım yapan insanlara mutlak suretle geçmişte olduğu gibi Kredi Garanti Fonu gibi bunun gibi kaynakları aktararak tekrar yatırımların ülkenin durgunluğa girmeden, resesyona düşmeden ve tüketimi de aksatmadan tekrar ekonomiyi canlandırmamız gerekiyor. Geçtiğimiz Bartın'da bir iki e, sözümden bahsedeyim. Tabii orada biraz e, şu anda çalışan memur sayısından ben değinmiştim. beş milyon üç yüz bine yakın memurumuz oldu. Biz aldığımızda Türkiye altmış sekiz milyondu, iki virgül üç milyon memur vardı. Şu anda beş virgül üçe vurmanız için nüfusumuzun yüz elli milyon olması gerekiyor. Ve bir de E-Devlet'i uygulayan, geçen E-Devlet uygulamasında dünyanın ilk beş ülkesi haline geldi. Notere gidiyorsunuz, T C'nizi verin, bütün adresiniz, her şeyiniz çıkıyor. Bütün şeyler masa başından yapıyor. Ben yeminli mali müşavirim, muhasebeciyim. Beyannameleri eskiden gider kuyruğa girer, vergi dairesine veriyordu. Ödeme yaparken vezneler gidiyordu. Şimdi bunlar bitti. Hamdolsun herkes oturduğu yerde bilgisayarıyla hem havalesini yapıyor, beyannamesini veriyor, ödemesini yapıyor. Bütün buna rağmen beş milyon üç yüz bin kişilik bir memur kadrosunun olması bu nüfusa göre, bana göre fazla. Öğretmen için bir şey demiyorum. Gerçi öğretmen sayısında da Türkiye'de, Türkiye'nin Avrupa ortalamasına göre durumu fena değil. Bazı yerlerde öğretmen açığından bahsediliyor ama maalesef ben Bitlisliyim, doğuda okudum. Bizim zamanımızda bile gelen öğretmenlerin yarısı tekrar geri gidiyordu bir şekilde. Ya istifa ediyordu, ya tayin aldırıyordu, ya hastalık, ya şey. Onlardan dolayı açık var. Bazı yerlerde şişme, bazı yerlerde de açık var. Ama öğretmen sayısı dışında memur sayımız gerçekten fazla. Memurlarımız altı yüz elli yedi memur, devlet memurları yasasındaki koruma kalkanının altına giriyorlar. Hiçbir şekilde onların işten el çektirilmeleri mümkün değil. Orada sendika başkanlarımız olabilir. Onlara cevaplandırabiliriz ama performansa gelince hiçbirinin aman böyle bir şeye girmeyin diye endişeleri var. Böyle bir usul yok. Yani Türkiye'nin bütçesi belli, gelirleri belli, giderleri belli, kalkınmamız belli, ihtiyacımız belli. Buna göre yani, e, şeyin, ülkenin bütçesinin belli bir kısmını ki bu gelişmiş ülkelerde yüzde yirmi beşin üstüne çıkmıyor. E biz yüzde otuz, otuz beş, kırklara doğru gidiyoruz. Bu ne demektir? Bu altı yüz yedi elli yedi sayılı Devlet Memurları Yasası'nın tekrar gözden geçirilmesi, asra, zamana, çağdaş ülkelerin uyguladığı şekle getirilmesi gerekiyor. Aynı şekilde Sosyal Güvenlik Kurumu. Bildiğiniz gibi E Y T, ihtiyaç veya baskı ne derseniz deyin, Çıkarıldı ve ondan sonra Türkiye'deki on buçuk milyon emekli sayısı on altı milyonlara geldi. Ve Sosyal Güvenlik Kurumu'nun dengesi bozuldu. İki buçuk kişi çalışıp bir kişiye emekli maaşı verebilirken şimdi bir buçuk kişinin karşılığında ancak verilebiliyor ki işte emeklilerin sıkıntısı da burada. Gene çağdaş ülkelerde, gelişmiş ülkelerde dört işçi bir işçinin sigorta primini, e, efendim, emekli maaşını karşılıyor. Onun için mutlak surette Sosyal Güvenlik Kurumumuzu da yeniden yapılandırmalıyız. Bunların çalışmalarını başlatmalıyız. Bu benim önerim. Ben şu anda milletvekili değilim. AK Parti'de Genel Başkan Yardımcısıyım. Yasamada da yürütmede de değilim ama bir partinin yönetimindeyim. Benim kendi şahsi düşüncelerime göre hem altı yüz elli yedi sayılı devlet memurları yasası gözden geçirilmeli, hem de Sosyal Güvenlik Kurumu'nun yapısı ki emek sandığını da içine almıştık ama iki bin dört iki bin beşlerdeki Anayasa Mahkemesi Başkanımız Tülay Hanım'ın da büyük şeyle o emek sandığı maalesef dışarıda tutuldu. Bu sistemi tekrar yeniden gözden geçirilip hem işçimize hem memurumuza hem çalışanımızı güvence altına alacak daha, e, güzel bir, e, kanun şekline getirmemiz lazım. Bu ekonominin önünü de açacak, sanayinin de önünü açacak. İşte asgari ücretten sanayicilerimiz memnun değil, yüksek diyor. Aslında devletin asgari ücrette çalışanı yok. O ne diyor? O güvence getirmek amacıyla, çalışanları korumak amacıyla sanayicilerimize, esnafımıza diyor ki asgari bunun altında vermeyin. Yoksa devleti ilgilendiren bir konu değil. Ha nedir? Vergi bakımından asgari ücreti vergi dışı bıraktığımız için mutlaka asgari ücrete kadar olan bütün ücretler vergi dışı kaldığı için gene devleti bir yönde ilgilendiriyor ama sonuçta işverenler açısından önemli bir konu. E, onu geçtiğimiz dönemlerde gerçekten belli bir noktaya geldi. İlk etapta, e, şeyler için, işverenler için biraz sıkıntı doğurdu. Ama şimdi o da enflasyona göre geri kaldı. Bu nedenle bu dengeleme süreciyle beraber inşallah üretimimiz artacak, istihdamımız artacak. İstihdam fena gitmiyor, işsizlik fena değil, on rak-, onun altında şu anda. İhracatımız fena gitmiyor ama ihracatta da kaliteyi artırmak, birim başına yapılan ürünlerin ihracatındaki katma değerli ürünlerin öne çıkmasını sağlamamız gerekiyor. Yoksa döviz bakımından şu anda ülkemizde bir sıkıntı yok. Bankalarımızda döviz var. Sadece T L bakımından biraz sıkılaştırma yapıldı. O da E, pandemi dönemindeki e, Merkez Bankası'nın çalışmalarındaki kredi garanti fonuyla aşağı yukarı iki yüz kırk dokuz milyar lira piyasaya sürdük. Hepsi yatırıma gitmedi. Gitseydi böyle olmazdı. Onların bir kısmı başka yerlere gittiği için sıkıntımız var. Şimdi piyasadaki para arzını çekmeye çalışıyoruz. Kredi kartları üzerinde bazı çalışmalar yapılıyor. Çünkü onların hacmi normalde hep böyle iki trilyon, iki iki yüz elli civarındayken maalesef üç trilyonları geçmiş vaziyette, üç buçuk trilyona doğru yaklaşmış ki bu da para arzı demektir. Kaydi bir para arzı. Onu da kontrol altına almaya çalışıyoruz. Bankaları biraz daha sıkıyor B D D K. Niye? Çünkü gerçekten asgari ücretteki bir arkadaşımız, bir işçimiz müracaat ediyor. altmış bin liralık aylık harcama limiti veriyorlar. E zaten aldığı belli. Yani yirmi beş bin lira alan için altmış bin lira kredi kartı verilmez. Verdiniz mi o da, e, harcayacak, harcama da oluyor. Aynı şekilde enflasyon düşürme açısından sıkıntı oluyor. Ama her şeye rağmen Türkiye'de üretim de artacak. İşsizlik dediğim gibi bu seviyelerin altına da düşecek. Üreteceğiz, ihraç edeceğiz, ihracat kalitesini artıracağız ve kalkınmaya devam edeceğiz. Zaten kaç çeyrektir Türkiye sürekli büyüme eşiğinde, dünyadaki, e, en hızlı büyüyen ülkelerden birisi dedik zaten. İşte en son müteahhitlik hizmetlerinde Çin'den sonra proje ve yurt dışı hizmetleri bakımından dünyada ikinci ülkeyiz. Bu kolay değil. Ee, her ne kadar basında buradayken bazı haksızlıklar yapılıyor, bazı sosyal medyada işte büyük müteahhitlerin, inşaat şirketlerinin hiç vergi vermediği söyleniyor. Bu aslında doğru değil. Yani bunu şöyle ben yemin mali müşavir olma hasebiyle söyleyeceğim. E, taahhüt ve inşaat işlerinde tevkifat diye bir konu var. Hasılat üzerinden önce beşti, sonra üçe çektik. Yüzde beşini hasılat üzerinden tevkifat yapılıyor. Yani devlet veya veren kurum kesip vergi dairesine yatırıyor onun adına. yüz liralık bir işte beş lira yatırılıyor. O yüz liralık işte adamcağız yüzde yirmi kazansa, yüzde beşi de masraflara gitse on beş lira kalır vergiye tabi. on beşin yüzde yirmi beşi ki o zaman yüzde yirmi idi, üç lira eder. Halbuki ne yatırıldı? beş lira. Yani tevkifat üzerinden, tevkifatla kesilen vergiler üzerinden onlar zaten önceden devlete vergisini ödediği için vergi ödenmemiş gibi gözüküyor. Hatta çoğunun vergi devletten alacağı bile çıkıyor. Bunu yanlış tabii Vergi levhasına bakarak ödenen vergi yok, zarar falan deniyorsa da e, bunun gerçeği bu değil. Onun için bir hakkı teslim etmek lazım. Hepsi için değil ama çok güçlü kamu çalışan, kamuya hizmet yapan bu türde insanlarımız var. Onları da bu şekilde rencide etmek veya mağdur halde göstermek yanlış olabilir. Ben e, Burdur'da olmaktan büyük mutluluk duydum. Burada tabii çok büyük yatırımlar olmuş. Gelince gördük üniversitelerimiz. Bir üniversite mi var, iki mi? Mehmet Akif Üniversitesi var. Gayet güzel kampüsü. E, tabii biz şimdi iki yüz sekize yakın iki yüz sekiz tane üniversite yapıldı Türkiye'de. Nicelik bakımından hepsi birbirinden güzel ama bundan sonraki bütün çaba nitelik bakımından, kalite bakımından. Ey üniversite rektörlere ben soruyorum. Uluslararası makalelerde kaç tane makaleniz yayınlanıyor? Ben ona bakıyorum. Yoksa fiziki güzellikler elbette hepsi mükemmel. Ee, ama e, bunları da üniversite bakımından gördüm, dikkatimi çekti. Bundan sonra tamamen niteliğe e, şey yapacağız, eğileceğiz. Sanayicimiz zaten Türkiye'deki özel sektör eğer güçlü olmasaydı biz iki bin sekiz iki bin dokuzdaki sıkıntıları da, ekonomik sıkıntıları da aşamazdık. on beş Temmuz'u da geçemezdik. Efendim bu pandemi ve savaştan sonraki durumlarda gerçekten özel sektörün Türkiye'deki gücü herkes tarafından görüldü. Eğer o güç olmasa Türkiye çok sıkıntılar çekecekti. Allah muhafaza depremde on bir il, on beş milyon insan sıkıntıya girdiği halde bu sivil toplum kuruluşlarının, iş adamlarımızın gözünü kırpmadan stoğunda ne varsa oraya gönderdi. Çünkü biz birlikte yaşıyoruz. Başka Türkiye'miz yok. Türkiye'miz yok. Dış güvenliğimizde yalnız bırakılıyoruz. NATO'da izliyoruz. NATO'dakiler en karşımıza çıkan insanlar. Avrupa Birliği altmış senedir kapısında bekletiyor, almıyor. Niye almıyor? Bizim ekonomimiz çok mu kötü? on dört tane ülkelerin toplamından daha iyi. Almıyorlar ama. O nedenle e, biz özel sektörümüze de çok çok teşekkür ediyoruz. Onların gayretleri, aldıkları riskleri biliyoruz. Biz de bundan sonra inşallah el birliğiyle bu ülkeyi gereken noktaya hep beraber taşımalıyız. Başka Türkiye yok. Doğusuyla, batısıyla, güneyiyle, kuzeyiyle bizim Güneydoğumuzdaki, ben Bitlisliyim, üç dönemde Bitlis milletvekilliği yaptım. Bir dönem İstanbul milletvekilliği yaptım. Oradaki yaşantıyı, kimin ne olduğunu biliyorum. Efendim Türkiye'yi parçalayıp bölmek istiyorlar. Güneydoğu'da bir e, sistematik bir devlet oluşturmaya çalışıyorlar. Bütün çaba onu engellemek. Ama şuna inanın, Türkiye'de hiçbir zaman için bu devlet sen şusun, sen busun, sen Kürtsün, sen Türksün ayrım yapmadı. Benim önüme kimse set çekmedi. Hiçbir Kürt'ün önüne set çekilmedi. Ülkemiz tek. Ama herkes bilmeli ki bu ülkenin bir karış toprağını da kimseye vermeyiz.